Peak definasyon dördüncü bölümde sizlerle beraberiz. Şu an on iki hafta geçmiş durumda. Aslında on ikinci haftadayız. Bu da deload haftası oluyor. Kilomuz seksen beş nokta ikiye kadar düştü. Bazı günler direkt seksen beş çıktığım oluyor. Fakat biraz su ağırlığında ciddi değişiklikler olmaya başladı özellikle şu dönemde. Çünkü kaslardaki glikojen azalıyor. Fakat vücut genel olarak stres yüksek olduğu için, antrenman stresi çok yüksek olduğu için daha fazla su tutmaya da meyilli oluyor. Yani deri altın böyle biraz daha sulu. Şimdi bir ölçümler alacağız. Genel vücut kompozisyonumuzu, yağ oranımızı inceleyeceğiz. Sonra tüm günlük bir beslenmeyle videoyu devam ettireceğiz. Evet, şu an görüyoruz.
Bir dönebilir miyiz?
Ekstra zorlamıyoruz.
Evet.
Değil mi? Tam. seksen üç civarı, seksen üç buçuk falan da olabilir ama seksen üç gözüküyor şu an. Fazla sıkmadan. Şimdi en nefret ettiğim ölçüm. Boyun ölçümünü alma. Kaç gözüküyoruz Mustafa?
Bakıyoruz.
Bu sende.
kırk, kırk birimsi.
Ho ho, perfect.
Bir.
En e, fazla düşen ölçümüm boyun ölçümüydü. Eski definasyon videosunu hatırlayanlar varsa beş sene mi önce, dört sene mi önce. Orada boyun ölçüm otuz yediye kadar falan sanırım düşmüştü. Şu an iyi gidiyoruz demek ki ama illaki düşecek abi. Bunun hiçbir kaçarı yok. Hadi bakalım. Özellikle son zamanlarda çok acıkmaya başladığım için mesela kol ölçüsünden yorum yapabiliriz. Yes. Aslında kırk iki buçuk falan gibi bir şey. Biraz düşüş var. Bu da beklediğimiz bir şey. Yani dört kiloda ne kadar düştü? Toplam maksimum iki santim düştü değil mi? Yani bence, bence harika yani. Bacakta çok bir düşüş yok gibi sanki ya. Yani altmış üç, altmış iki buçuk falan. Şöyle düz duralım.
Evet.
Aynen. Süper. Bacakta niye düşüş yok? Belki de hani definasyon yaparken de en fazla iş hacmini ve şiddeti korumaya çalıştığım bölge bacak oldu. Ekstra zorluyorum. Çok lanet edici antrenmanlar yaşadığım oluyor ama yani sonucunu alıyoruz. Göğüs ölçümü çok umursadığım bir ölçüm değil ama yani umursadığım bir ölçüm değil derken yani aynadan görüp fark edebiliyorum bir sıkıntı, bir değişiklik varsa.
Şöyle bir dönelim. Bir, bir dönelim şöyle, sıkılığına bakalım. Evet.
Kaçız? yüz on dört buçuğuz.
yüz on dört buçuk, evet.
Evet. Harika. Ölçümler tam istediğim gibi açıkçası. Ee, şimdi özellikle pozlara geçelim. Orada biraz daha farkı göreceğiz.
But still you try so hard to cover up your games. You try so hard. Mm. Uh, hoping
Evet. Tüm günün beslenmesi, şu an bütün öğünler karşımızda. Bütün gün sadece bunları yiyorum. Öncelikle bir bu kaloriye nereden nasıl geldik şöyle bir kısaca bir özet geçelim süreci. üç bin yüz elli kalori ile altı hafta devam etmiştik. O şekilde yüzde yirmi birden yüzde on altı yağ oranına kadar düştüm. Bir sonraki beş haftayı iki bin sekiz yüz kaloride geçirdim. Yani üç yüz elli kalori kadar daha aşağıda beslendim. Bu şekilde de yine adım sayım on bir bin civarındaydı. Adım sayısını değiştirmedim. Bir süre arttırmaya çalıştım ama ayak bileklerim falan ağrıyınca vazgeçtim. Onun yerine onu sabit tuttum. Kaloriyi düşürdüm. O şekilde de yüzde on dörde kadar düşmüştük. Son iki haftadır da iki bin beş yüz kaloride besleniyorum. Artık yine iyice düştüm. Çünkü ne adam akıllı kilo ne adam akıllı yağ kaybedebiliyordum. iki bin beş yüz kaloride de iki haftadır ilerliyoruz. Bir süre daha bu şekilde devam edecek. Şu aşamadaki makrolarım yüz seksen gram protein. Proteini aslında başlangıçta aynı tutuyorum. Çok fazla arttırmıyorum. Çünkü hem şu aşamada gerek yok. Zaten çok iyi bir oranda protein alıyorum ve daha fazla arttırırsam yüksek ihtimalle daha az karbonhidrat alacağım. Dolayısıyla daha az pump olacağım. Antrenmanlarım daha kötü geçecek. Yağ alımımı yetmiş gramda tutuyorum. yetmiş gramda tuttuğum için daha fazla yine karbonhidrata alanım kalıyor. yetmiş gramın üzerine çıkmamaya çalışıyorum. Çünkü şu aşamada ekstra yağ alımına ihtiyacım yok ama şu aşamada ekstra karbonhidrat alımına ihtiyacım var. Eğer ki karbonhidrat alımım otuz gram kırk gram daha düşerse bu antrenman enerjimi kayda değer oranda etkileyebilir. Dolayısıyla yüz seksen gram protein, yetmiş gram yağ ve iki yüz seksen iki yüz seksen beş gram civarında da karbonhidrat alabiliyorum hala. Hedefim şu aşamada bir dört ila beş hafta daha iki bin beş yüz kaloriyle devam etmek olacak. Çünkü iki bin beş yüz kaloride iyi bir yağ kaybı görüyorum. Aktivitemi de yüksek tutmaya çalışıyorum hala. İyi bir kilo kaybı da görüyorum ve yüksek ihtimalle çok daha düşüğüne inemeyeceğim. Çünkü daha az beslenirsem artık antrenman enerjim çok düşük olacak. Antrenmanlar tamamen verimsiz bir hale gelirse de yağ ile beraber ekstra kas kaybedebilirim. Bu da en son isteyeceğim bir şey. Dolayısıyla şu an güzel bir düzenimiz var. Teker teker her bir öğünün üzerinden gideceğiz. Öncelikle sabah bir rutinden bahsedeyim. İlk iş ne yapıyorum? İlk iş sabah uyandığımda yarım saat kardiyo ile güne başlıyorum. Bunun sebebi artık vücudumun enerji seviyeleri daha düşük. Genel olarak enerji mevcudiyeti az. Düşük kalori alıyorum eskisine göre. Yani ben bulk'ta en son dört bin kalori alıyordum. Bundan bin beş yüz kalori aşağıdayım artık. Dolayısıyla eğer ki kendim zorlamazsam pek kardiyo yapamıyorum. Yani günün sonunda yedi bin sekiz bin adımda kalıyorum maksimum. Dolayısıyla benim ekstradan kendimi zorlamam lazım hareket etmeye, metabolizma hormonlarım düştüğü için. Bunun için sabah ilk iş yarım saat kardiyo yapıyorum. otuz dakika kardiyoyu tamamladığımda eve geliyorum ve ilk işim bir ölçek protein tozu içmek oluyor. Bunun sebebi hem gece boyunca açtım, kardiyo döneminde açtım. Bir de günün geri kalanında zaten kalori açığında beslendiğim için proteini iyi bir şekilde yayabilirsem güne daha fazla verim alırım. Çok kritik olduğundan değil ama yemeği hazırlarken de bir süre aç kalacağım için ilk işim kardiyodan sonra protein tozunu içmek oluyor. Sonraki aşamada yumurtalı ekmeği yapmaya başlıyorum. Burada üç tam yumurta var.
altmış gram kadar az yağlı peynir ya da az yağlı lor peyniri var. Arasında değişim yapabilirsiniz. Az yağlı beyaz peynir daha lezzetli oluyor, onu söyleyeyim ama lor peyniri seviyorsanız o da her zaman bir e, ihtimaldir. Aynı zamanda yüz gram ekmek var. Bir küçük boy yeşil biberle bir küçük boy e, kapya biber var. Bunun içine biraz da maydanoz dilimliyorum. Zaten maydanozu kalori olarak saymaya bile gerek yok. Bu öğünün makroları: kırk gram protein, elli altı gram kadar karbonhidrat, yirmi üç gram kadar yağ, toplamda da beş yüz doksan yedi altı yüz kalori kadar ediyor. İlk işim bunu hazırlamak oluyor. Öncelikle biberleri güzelce incecik doğruyoruz. Kaseye alıyoruz. Üzerine yumurtaları ekliyoruz. Üzerine peyniri ekliyoruz. İyice eze eze karıştırıyoruz. İyice karışması önemli. Böyle çok pütür pütür kalmaması lazım. Sonra bir iki yaprak, bir iki sap diyeyim daha doğrusu, maydanozu alıp özellikle yaprak kısımlarını ince ince doğrayıp onu da ekliyoruz. Bunları yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz tamamen yumurtayı ayrı olarak omlet de yapabilirsiniz. Tamamen hani kahvaltıda biraz kendimi şımartmak için ekstra emek harcıyorum diyebilirim. Ve genelde kahvaltımı yanında altı tane mandalina ile birlikte yiyorum. Kahvaltıda iyi bir miktar hacimli yemek yiyebilirsem buna da ekstra meyveler fayda ediyor. Kendimi çok daha tok hissediyorum günün geri kalanında. Ve aynı zamanda bu benim antrenman öncesi öğünüm oluyor. Bundan iki saat sonra antrenmana başlıyorum. Ee, Proteinocean'ın sosları istiyorsanız AĞIRSAĞLAM koduyla indirimli olarak ulaşabilirsiniz. Oldukça düşük kalorili. Genelde acı sosu illaki yumurtalı ekmeğe ve tavuğa ekliyorum abi.
Vay aç.
Hmm. Tadına bak. Uf. Şu maydanozun verdiği kokuyu, tadı göreceksin şimdi.
Evet.
Değil mi?
Maydanoz gerçekten maydanoz eklemiş.
Değil mi bak? Bir tek buna yetişiyor, yakışıyor. Yumurtalı ekmekleri de fırında hazırlıyorum. Fırına yağlı kağıdın üzerinde veriyorum. yüz seksen derecede, yani on dakikada falan maksimum oluyor. O arada bebek patatesleri alıyorum. İyice yıkıyorum. Başka bir şey yok. Güzelce yıkıyorsunuz. Eğer ki biraz fazla tozluysa, fazla topraklıysa fırçalayabilirsiniz. Bu da bir her zaman e, yöntemdir. İyice yıkadıktan sonra biraz zeytinyağıyla on gram civarında baharatlarla beraber marine edip bunu da airfryer'e veriyorum. Yumurtalı ekmek fırındayken patatesler airfryer'de oluyor. Ben de o arada gidip koçluklarımla ilgileniyorum. Onlar pişiyorlar yani arada sırada beş dakikada on dakikada bir gelip kontrol etmem yeterli oluyor. Patatesler on beş dakika kadar sürüyor. Bazen yirmi dakika sürebiliyor çünkü doğramıyorum. Bunları doğrarsanız daha da hızlı sürer ama benim hedefim tamamen pratiklik. Süper hızlı olmasına gerek yok. Hızlı bir, kolay bir şekilde onu airfryer'e verip işlerime dönmem lazım sadece. Patatesi tavuklarla beraber yiyeceğim için bir sonraki aşamada tavukları hazırlıyorum. Tavuklar aslında geceden tavuk göğüsleri, bildiğiniz normal bütün tavuk göğüsleri yine on gram zeytinyağı ile birlikte ve baharatlarla beraber, bunun içerisinde kırmızı toz biber var, karabiber var, tuz var ve köri var sadece.
Buzdolabına kaldırılıyor. Bunları buzdolabına kaldırıyorum. Orada kendi başına marine oluyorlar. Ne kadar uzun süre beklerseniz o kadar iyi diyebilirim. Tabii ki günü aşmayın ama mesela bir iki saat yerine on saat beklerse daha da güzel olur. İyice marine olacak. Daha sonra bunları airfryer'a yüz seksen derecede yine on beş yirmi dakika kadar bırakıyorum. Yani yine aslında yemek kendi kendine pişiyor. Ben o arada yine işlerimle güçlerimle uğraşabiliyorum. Bir de sonradan içlerine bir tane soğan ekliyorum ama burada istediğinizi ekleyebilirsiniz. İsterseniz farklı renkli biberler ekleyebilirsiniz. Patlıcan, kabak ekleyebilirsiniz. Canınız ne istiyorsa. Airfryer'in şöyle bir güzel yanı var. Bütün olarak atarsanız, bakın şu an şurada görüyorsunuz suları zaten biraz çıkmış kesince. Oldukça sulu, kuru olmayan mis gibi bir tavuk çıkıyor. Özellikle iyi bir süre marine ettiyseniz. Bunu da genelde iki günlük yapıyorum. Yani bölerek yiyorum. Acı sos olmazsa olmaz abi. Bir de, bir de hardal. Hardal bu arada zaten normalde de düşük kalorili bir sos. Rahatlıkla kullanabilirsiniz diyetlerinizde. Bunda bir tadına bakalım. Şunu görüyor musun bak. Bu abi. Bu kadar. Yani tavuğu bıçak bile değdirmedim pişirmeden önce tavuğa. Hmm. Yine olmuş. Yine yapmışız bir şeyler.
Vıcık vıcık sesler geliyor zaten.
Yine yapmışız bir şeyler.
<laughs>
Ve patates. Bu öğün spor sonrası öğünü oluyor. Antrenmanımı bitirdikten sonra yarım saat içinde yemeğim de hazır olduğu için eve geliyorum. Hemen yeniden airfryer'e biraz koyuyorum iki dakikalığına. Mikrodalgaya da koyabilirsiniz. Yeniden biraz ısıtıp hemen yiyorum. Patatesin de tadına bakalım. Hmm. Özellikle bu mangal közde patates seviyorsanız uf, müthiş. Ve yani o kadar basit ki. Bunu ikiye bölüyorum. Yani patatesin önce yarısını yiyorum. Tavuğun yarısını yiyorum. Sonra bir diğer yarısını da üç saat dört saat sonra bir daha yiyorum. Tavuk ve patatesin de kalorisi sekiz yüz on yedi kaloriye denk geliyor. yetmiş altı gram protein, altmış üç gram karbonhidrat ve yirmi dokuz gram yağ ediyor. Şimdi kahvaltıyı hallettik. altı mandalina, yumurtalı ekmeğimiz, tavuğumuz, patatesimiz, bunlar da bittikten sonra artık akşam öğününe geliyoruz. Daha geç saat, hava karardı. Uyumaya da çok fazla vakit kalmadı ve ben buzdolabından daha önceden sabahtan veya geceden koyduğum yulafımı çıkarıyorum. Yulafın içerisine, e, normal şartlarda yüz gram kadar yulafı üç yüz mililitre kadar şekersiz badem sütüyle karıştırıp bekletiyorum buzdolabında. Yulafı eğer ki pişirmiyorsanız bir sıvıyla bekletmeniz lazım. Aksi takdirde sindirim ve hazımsızlık problemi yaratabilir. Bu süt de olabilir. Şekersiz badem sütünün kalorisi çok çok düşük. O yüzden onu tercih ediyorum tamamen. Sonra içerisine bir ölçek protein tozu koyuyorum.
Yine bunu e, Proteinocean'dan AĞIRSAĞLAM koduyla ulaşabilirsiniz. Bir tane muz dilimliyorum, yaklaşık yüz grama denk geliyor bu. Bazen seksen bazen yüz yirmi gram olur, onu önemsemeyin. yirmi gram kadar yer fıstığı ezmesi ekliyorum. Bir de sonra üzerine biraz Hindistan cevizi tozu ve tarçın ekliyorum ve yulaf yemeğimiz de tamamlanmış oluyor. Özellikle tatlı hissettirdiği, lezzetli olmasından ötürü bunu günün sonuna saklıyorum. O benim iyice tatmin de etmiş oluyor. Daha mutlu bir şekilde yatağa doğru geçebiliyorum. Yatağa geçmeden önce de bir tane daha muz gün içerisinde. Evet, iyi bir miktar meyve yiyorum. Ve yaklaşık iki yüz elli gram kadar da light yoğurt yiyorum. Bunlar da hem yoğurttaki laktik asit biraz uykum, uykuma fayda ediyor. Aynı zamanda karbonhidrat alımı da yine araştırmalar bize gösteriyor ki uykuya yakın aldığımız karbonhidrat alımı bizim daha kaliteli ve daha rahat bir uyku çekmemizi sağlayabiliyor. Tabii ki çok abartmamak burada önemli olan. Fark ettiyseniz gece yatmadan önce yüksek yağ almıyorum. Yani sadece yağsız light yoğurtla muz yiyorum. Bu da reflü şikayetini engellemek için. Ama bunları açıkçası yatmadan yarım saat, bir saat önce yiyip yatıyorum. Abi bu, bu mükemmel bir şey oluyor ya. Yani tatlı seviyorsanız özellikle bir de buzdolabında beklettikçe uf. Hmm. Hmm. Yes. Eğer ki daha fazla kaloriniz varsa içerisine biraz kuru yemiş, biraz kuru üzüm, biraz kuru kayısı harika bir hale getirebilirsiniz. Benim ne yazık ki o kadar alanım yok artık. iki bin beş yüzü aşmamak için bazı yerlerden feragat ediyorum. Ve günlük beslenmemiz bu şekilde. Burada önemli noktalar nedir? Pirinç yerine patates gibi daha fazla tok tutan bir karbonhidratı tercih ediyorum. İçerisinde daha fazla su miktarı içeren bir karbonhidrat. Eğer ki siz de düzenli olarak beyaz pirinç yemeye alışıksanız fakat diyette çok acıkıyorsanız beyaz pirinci yediğiniz miktarda karbonhidrata denk gelecek şekilde beyaz patatesle değiştirebilirsiniz. Çok daha fazla tok tutacaktır. Özellikle beyaz patates. İyi bir miktar meyve yiyoruz. Burada toplam iki yüz gram e, muz var. altı tane de mandalina var. Bu mandalina yani şu an artık mevsimi geliyor diye, yoksa daha önceden şeftali ve nektarin yiyordum örneğin yazın. Neden bu kadar meyve yiyoruz? Meyve de çok iyi bir lif kaynağıdır. Aynı zamanda iyi bir mikrobesin kaynağıdır. Lezzetlidir. Hani o sulu sulu hissiyatı da tatmin ediyor beni. Seviyorum yani meyve yemeyi. Ve aynı zamanda iyi bir miktarda karbonhidrat da almış oluyorum ve tokluk hissini de yükseltiyor. Buradaki ana sebzelerimizde yine tabii patateste de çok iyi bir besleyicilik etkisi var. Mikrobesinler var. Diğer ana sebzelerimizde biberlerimiz ve maydanozumuz. Burada ekstra maydanoz da var. Genelde bunu da ya her zaman dürüst olmak gerekirse her zaman yemiyorum ama iki üç günde bir, belki bunun bir iki katı kadar limon sıkarak yemeklerin yanında yiyorum. O da yeşil koyu yapraklı bir sebze olduğu için hem çok fazla besleyicilik etkisi var. E, kalsiyum içeriği de iyi. Tahmin edeceğinizin aksine C vitamini de iyi. Aynı zamanda lif içeriği de yüksek ve neredeyse hiç kalori içermiyor yeşil koyu yapraklı sebzeler. Dolu dolu yiyebiliyoruz. Yani böyle isterseniz roka, tere, maydanoz vesaire bunlarla bir sürü böyle geniş bir salata yapıp Doyana kadar canınızın istediği gibi yiyebilirsiniz. Sadece mideniz şişebilir belki. Genel parametreleriyle önemli olanlar bunlar. Şöyle bir öneri yapabilirim. Diyette daha fazla derinleştikçe diyet, mümkünse yağ alımını limitlemeye çalışabilirsiniz. Karbonhidratı düşürmek de her zaman işe yarayan bir stratejidir. Fakat karbonhidratı düşürdüğümüzde ister istemez antrenmandaki enerjimiz de düşecektir. Çünkü karbonhidrat vücudumuzun en verimli, en iyi şekilde kullanabildiği enerji kaynağı. Bunu hiçbir şekilde ketojenik diyet bunun yerini almayacak. Onu belirtebilirim. Özellikle ağırlık kaldırıyorsanız. Örnek olarak ben şu an yetmiş gramda tutmaya çalışıyorum yağ alımımı. Bazen bunu altmışa zorladığım da oluyor ama o pratik açısından problem yaratıyor. Yani tavuğa ve patatese hiç yağ koyamadığında daha lezzetsiz oluyor. Fakat ben eğer on gram daha yağ eklersem diyetime, seksen grama çıkarsam bir gram yağ dokuz kalori ettiği, bir gram karbonhidrata dört kalori ettiği için yirmi iki yirmi üç gram karbonhidrata denk gelecek. Yani her yağı arttırdığımda karbonhidratı düşürmem gerekecek proteine dokunamadığım için, çünkü kaslarımı korumak istiyorum. Bu sefer de antrenman enerjim bundan zarar görecek. Antrenman enerjisi belli bir seviyenin altına indiğinde artık kilo vermemizin zaten bir anlamı yok. Çünkü daha fazla kas kaybedebiliriz. Dolayısıyla burada benim önerim mümkün olduğu kadar karbonhidratı yüksek tutmaya çalışmanız olacaktır. Bir aşamadan sonra tabii bu mümkün olmayacak. Yani diyetin başına göre de yüz gram yüz elli gram daha az karbonhidrat alıyorum halihazırda. Şimdi ben kahvaltımı bitirip antrenmanıma geçeceğim. Bu arada sizinle de ilerleyen bölümümüzde daha detaylı bir antrenman paylaşmayı planlıyoruz. Siz de isteklerinizi ve sorularınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.